Merhaba arkadaşlar, Kayseri'den merhaba. Ee, Ramazan ayına girdik. Ee, Ramazan ayınız mübarek olsun. Ee, bugün kurşun aşı yapacağız. Kayseri usulü kurşun aşı yapacağız. Ee, bir taşta iki kuş vuracağız. Ee, bir de kürt köftesi yapacağız. Aynı malzemeler ama farklı olacak. İlk önceki kurşun aşının malzemelerini sayayım. Böyle bir su bardağı ayarladım. altı tane koydum ölçüsünü ve altı tane de yumurtam var. Bu ıslanmış nohut var. İsterseniz haşlanmış da olabilir. Soğanımız var. Etimiz ve içine atacağım kırmızı biber. Kürt köftesine gelince o kurşun aşından farklı olarak sadece bulgur ve yumurta koyacağız. E, su ve unla yoğuracağız. Kurşun aşını ıslatıyorum. Sıcak suyla ıslatalım. Ağzını da kapatalım. Aynı şekilde kürt köftesini de ıslatalım. Bunun da ağzını kapatalım. on beş dakika demlendi. Suda ıslattık. Soğanını rendeledik. E, isterseniz rendeleyip koyun içine. İsterseniz de direkt e, suyun içine doğrayıp kavurup etiyle beraber kavurup da pişirebilirsiniz. Ben rendelemek istedim. E, böyle yoğuracağım. Yalnız yumurtaları da kıracağım. E, ununu koyacağım. Yoğurup dönelim geri. E, yumurtaları kattım. Unumu kattım. Yoğuruyorum. E, farkındaysanız unun ölçüsünü söylemedim. Çünkü kıvamını göstereceğim. Siz kendinize göre atacaksınız. Yalnız tuz da atmadım ben. Siz kendinize göre atın. Benim salçam tuzlu olduğu için atmadım tuz. Bir de kırmızı biberi. E, suda ıslatırken kırmızı biberi de atarsanız, onu söylemedim, daha güzel oluyor. E, bunu yoğurup dönelim geri. Yoğurdum. Yalnız biraz daha un ve biraz daha su istiyor kıvamına gelebilmesi için. Daha hala kıvamlı değil. Bulguru çok fazla şu anda. Ee, biraz daha un katalım, biraz da su katalım. Öyle yoğurup göstereceğim. Bakın kıvamı gayet güzel oldu. Birbirine yapışık. Yani eğer un ve su gerekirse koyun yani kendiniz. Çünkü birbirine yapışmaz. Un, unu ve suyu az olursa yapışmaz birbirine. Gayet güzel oldu. Şimdi de kürt köftesini yoğuralım.
Bunu da iki su bardağı ıslatmıştık. Siz kendinize göre ıslatabilirsiniz. Ben az ıslatmak istedim. Kurşun aşını da öyle kendinize göre ıslatın. Bunu da aynı yumurtası var. Soğanı yok. Bunu da aynı şekilde yoğuracağız. Kürt köftesini de yoğurdum. Un da kattım. Ee, gene aynı şekilde kurşun aşı gibi un, yumurtasını kattım. Yoğurdum. Ee, gene aynı şekilde, yani gerekirse un ve su at, atın. Yani eğer birbirine yapışmıyorsa, yapışmıyorsa ununu ve suyunu atın. İkisini de yoğurduk. Biraz dinlensinler. Ee, bakın şekil verdim. Böyle kesiyorum. Sonra bakın böyle bir yuvarlak tepsiye atın. Ve un da atın üstüne. Böyle elimizi böyle üstünde gezdire gezdire yuvarlak olacak. Böyle eğer böyle zorunuza giderse, ben bazen vaktim olmaz. Ben böyle kestiğim halde de böyle koyup böyle halde de pişirebiliyorum. Hiç de bir şey olmuyor. Bunu bir gün anneannemde görmüştüm. Yuvarlayamamış herhalde ama böyle de pişiyor. Gayet de güzel oluyor. Ee, Kürt köftesinin şeklini de gösterelim. Bu birazcık daha iri. Böyle kesiyorum ben. Sonra elimle yuvarlıyorum ve şöyle ortasına bastırıyorum. Buna fellah köftesi de derler. Kimi Kürt köftesi diyor, kimi fellah köftesi diyor. Çocuklarım çok sever bunu. Bunu da böyle yapalım, gelelim. Kurşun aşımızı şekil verdik. Biraz büyük oldu. Biraz daha küçük olabilirdi. Şöyle biraz daha olabilirdi ama hiç önemli değil. Ben kolaylıktan yanayım. İri de olabilir. Fellah köftemizi de şekil verdik. Şimdi suyunu hazırlayalım kurşun aşını. Ben kıyma tercih ettim. İsterseniz kuşbaşı et de olabilir. Ee, şey soğan eğer hamurun içine atmadıysanız böyle atıp kavurabilirsiniz de. Ee, şimdi bunu kavuralım. Salçasını atayım. Nohutunu atıp haşlayacağım. Suyunu yaptık. Nohutunu atıyorum içine. Ee, ben haşlamamıştım. Düdüklüde biraz önce bir haşlayacağım. Siz haşlanmış nohut da kullanabilirsiniz. Nohut pişti düdüklünün içinde. Şimdi kurşun aşını atıyorum.
Ee, bunları atacağım. Açık halde pişir-, pişireceğim. Kürt köftesinin suyunu kaynattık. Şimdi haşlıyoruz. Kurşun aşı pişti. Ee, biz başında söylememiştik. Ee, yeşil mercimek de konuyordu içine. Ben haşladım. İsterseniz kurşun aşı piş-, piştiyse, piştikten sonra biraz daha pişerken, e, ıslattığınız mercimeği koyabilirsiniz. Yoksa böyle haşlayıp içine koyabilirsiniz. E, kürt köftemiz de pişiyor. Çok da güzel oldu. Şimdi onun sosuna geçelim. E, kürt köftesinin sosunu yapıyoruz. E, sarımsak biraz yağda kızdıracağız. Böyle biraz pişireceğiz. Sonra salçasını atacağız. Pişirip gelelim. Kürt köftesinin salçasını yaptık. İsterseniz biber salçası da atabilirsiniz. Ee, biraz kırmızı biber attım. İsterseniz karabiber de atabilirsiniz. Ee, Kürt köftesini dökelim şimdi. Ee, Kürt köftesi oldu. Çok da güzel oldu. Biraz salçasını çok koymuşuz. Kusura bakmayın. Ee, bu kürt köftesi biraz yağ çok sever. Ee, biraz yağlı yapmaya çalışın. İşte salçası biraz daha az olabilir. Ee, kurşun aşımız da pişti. Kurşun aşımızı e, isterseniz naneyle ve limonla da yiyebilirsiniz. Afiyet olsun, iyi Ramazanlar dilerim. Like atmayı unutmayın. Bu üçüncü videomuzda oğlumla. Görüşmek üzere.